Serkan burada başka bir yere gidecek.
Dün itibariyle haritada tekrar mavi olduk ama işin doğrusu biz daha erken mavi olmalıydık. Genç nüfusumuz çok fazla. Nüfusumuzun %64'e yakını 30 yaşın altında. Biz yaşlı kesimi aşılamakta çok hızlı gittik, çok iyiydik. Ama genç nüfusta maalesef istediğimiz başarıyı çok hızlı elde edemedik. Dün itibariyle mavi olduk. Ama işimiz bitmedi. Bizim artık ikinci doz aşılarda da bu başarıyı yakalamamız gerekiyor. Şu an bütün hastanelerimizde, bütün aile hekimlerimizde aşı yapılmakta. Sağlık ocaklarımızda aşı yapılmakta. Ayrıca piyasada gezen gezici ekiplerimiz var. Ve 40'ın üzerinde de şehrin değişik noktalarında burada olduğu gibi de sabit noktamız var. Yani çarşıda, parklarda sabit ve gezici 80'in üzerinde ekibimiz 7/24 esasına göre görev yapmakta. Bir siteden aranması halinde o sitenin bahçesine gidip o sitede de bu hizmet vermekte. Aşı yapılan yerlerde bizim doktorumuz da bulunmakta bu sabit noktalarda. Birçoğunda ambulansımız da hazır bekletilmekte. İsteyen Sinovac, isteyen BioNTech aşısı yapabilmektedir. Bunun için herhangi bir randevuya da gerek yok. Buraya başvurduğumuzda aşı olabilmekteyiz.
Vaka sayımızda oldukça olumlu bir gelişme oldu. Birkaç hafta önce günlük vaka sayımız 400 civarındayken elhamdülillah şu an 100-150 bandına günlük vaka sayımız indi. Hastanedeki doluluk oranımız bir ara %90'ı buldu. Şu an yoğun bakımda %50'lerde ama normal Covid için ayrılan servislerde doluluk oranımız %37 civarındayız. Temennimiz Van halkının hem pandemiyle ilgili alan kurallara riayet ederek, yani hijyen, maske ve mesafe konusunda duyarlılığa devam etmesi, bir daha hayatımızda kısıtlamaların gelmemesi için okulların yüz yüze eğitimin yapılabilmesi, esnafımızın artık dayanacak neredeyse gücü kalmadı. Bir daha kısıtlamaların gelmemesi için hepimizin duyarlı davranması lazım. Özellikle de sağlık emekçilerine olan saygımız için. Yani yaklaşık 1,5 yıldır emin olun birçoğu çocuğuna sarılamadı. Hayatımızın normale dönmesi için Van halkının geçen süre zarfında hep en iyi illerden oldu. Hep örnek gösterilen illerden oldu. Bizim tekrar Vanlılardan bu duyarlılığı bir dönem daha devam ettirmemiz ve bunu hayatımızdan tamamıyla çıkartacak günlere inşallah yakında ulaşırız. Birinci doz aşı yapılan toplam aşı 923.126 doz aşı yapılmış. Bunun birinci doz 534.856, ikinci doz 348.460, üçüncü doz yapanlar ise 39.810.
Dün 400 civarındaydı ama günden güne de değişiyor. 600-700 olduğu da oluyor. 900'e yakaladığımız da oldu.
Onu biliyorum günlük.
Aslan. Teyzem, BioNTech mi yapalım, Sinovac mı? Hangisini istiyorsun? Alman mı?